Evet, Bismillah deyip sıradaki hikayemize başlıyoruz. Fatma Sare ve dinleyici arkadaşlar. Hikayemizin adı İkiyüzlü Seyis. Ne var hikayenin arka planında? İki tane adam var. Birisi padişah kılığında gibi gözüküyor. Böyle güzel bir kaftanı var. Sarı yeşil renkli böyle uzunca sakalları var. Sarı var başında böyle ama padişah sarığı gibi böyle gösterişli bir şey. Güzel de sakalları var. Elini böyle bir eli arkasında bir elini böyle karşıdakine kaldırmış. Hani bu ne iştir dercesine ona bir el işaretinde bulunuyor. Karşısındaki kişi de böyle hin bakışlı birine benziyor. İnce kaşları var böyle. Çakal çakal bakıyor böyle. Eğilmiş kemerbeste ile duruyor ama aynı zamanda da dediğim gibi böyle uyanık bir bakışı var. Üzerinde de uzun bir kıyafet var. Mavi bir kıyafet. Böyle cami kolonları gibi büyük kolonların olduğu, pembe kolonların, pembe kırmızı arası bir oda veya bir alan gibi bir yer. Bunun içerisinde bulunuyorlar. Yani saraya da benziyor denebilir. Vaktiyle ülkesini dürüstlükle yöneten bir padişah yaşarmış. Fakat bu padişahın başı veziriyle dertteymiş. Çünkü veziri ona isyan edip saraydan ayrılmış. Etrafına bir sürü de asker toplamış. Sonra sarayı basmak ve padişahı tahtından indirmek istiyormuş. Padişah ise bu duruma çok üzülüyormuş. Bir gün seyisini yanına çağırarak şöyle demiş. Vezirin sarayı basacağı haberini aldım. Şimdi doğruca vezirin ve askerlerinin yanına git. Onlardan biri gibi görünerek ne zaman baskın yapacaklarını öğrenmeye çalış. Seyis de demiş ki, tamam padişahım demiş ve sonra hemen yola çıkmış. Vezirin ve askerlerin yanına gider gitmez de oraya gider gitmez ne yapmış? Demiş ki beni padişah gönderdi. Sizin sarayı basacağınızı haber almış, aranızdan bilgi sızdırmak istiyor. Sakın sırrınızı kimseye vermeyin. Bunları benden duyduğunuzda padişaha söylemeyin demiş. Böylece aradan günler geçmiş. Vezirin askerleri padişahın hiç ummadığı bir sırada saraya baskın yapıp padişahı tahttan indirmişler. Çok değişik değil mi Fatma Sare?
Peki sonra ne olmuş? Onun yerine vezir padişah olmuş. Tahtından indirilen padişah ise üzüntüsünden birkaç gün sonra ölmüş. Vezir tahta geçer geçmez ilk iş olarak Seyis'i huzuruna çağırtmış ve askerlerine ne demiş biliyor musunuz? Demiş ki bu adamı derhal, derhal alın ve hapse atın diye emretmiş. Seyis şaşkınlık içinde ama efendim ben size iyilik ettiğimi düşünürken siz beni hapse attırıyorsunuz. Bu nasıl adalet diye bağırmış. Vezir yeni tahtına kurularak sen padişahın sana verdiği görevi dürüstçe yerine getirmedin. Onun sırrını getirip bize verdin. İleride bizim sırrımıza da başkalarına vermeyeceğinden nasıl emin olalım demiş. O yüzden senin yerin hapishanedir demiş. Şimdi buradan nasıl bir sonuç çıkarıyoruz Fatma Sare ve arkadaşlar? İkiyüzlülük kimseye fayda sağlamaz. Seyis'in... Tamam, hikayemiz bitiyor Fatma Sare. Seyis'in aklı başına gelmiş olmalı ama hapisten ne zaman çıkar bilinmez tabii ki. Bu hikaye de burada bitmiş Fatma Sare ve kıymetli dinleyici arkadaşlar.